Karşınızdayım. Klan Savaşları Ligi'nin son gün saldırı tekrarları için videoya giriş yaptım. Canlı olarak atamadım arkadaşlar saldırımı. Son gün saldırımı. Ee, aşağıda odun motoru çalışıyordu. Çok fazla gürültü vardı. Zaten izletmeye değer de bir saldırı atamadım. Patates oldum. Ee, son gün rakip bayağı zayıftı. Aşağı köyler bayağı kolaydı. Onları da size göstereceğim. Son gündeki rakibe toplam dokuz tane üçlük attık. Maalesef son günde üçlükle kapatamadım. Sağlık olsun, nasip değilmiş diyorum. Birinci sırada tamamladık şu anda ligi. üç yüz bir yıldızdayız. Rakip ikinci sırada iki yüz yetmiş altı yıldızda kaldı. Zaferle bitirdiğimiz için artı on yıldız daha eklenecek ve ligi üç yüz on bir yıldızda kapatmış olacağız ve şampiyon üç ligine tekrardan merhaba diyeceğiz arkadaşlar. Güzel saldırılar var, güzel üçlükler var. Emeğimizin karşılığı olarak iki saniye like atarsanız sevinirim. Küçük hesaplardaki atılmış olan üçlükleri Klan Savaşları Ligi'nde videosu gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın diyorum ve saldırı tekrarlarına geçiş yapıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. İlk olarak Çakıroğlu hesabıyla öne anlatmış olduğu üçlük. Kraliçe yürüyüşü, binici madenci kombinasyonu. En aşağıdan buz kraliçesini yürütmeye başladı Önal. Önden bir tane balon gönderdi güdümlü av için. Sol tarafa hemen bir bebe ejder takviyesi. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi kraliçeye. Süper bombacı mülayimi de gönderdi. Tekli cehennem kulesinin olduğu noktadaki duvarı da açtı. Orada hem Karagız var hem de tekli cehennem kulesini indirecek. Şansımıza odun motoru yine çalıştı. İnşallah videoya çok fazla sesi gelmez. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha atıyor kraliçeye. Kraliçenin gücünü de kullandığı o noktada. Rakip klan kalesinden de elektro balonlar geliyor. Süper bombacı mülayim sol taraftaki duvarı da açtı. Orada kaya saçar ve gelen askerleri de bir zehir büyüsü, buz büyüsüyle birlikte yapıştırdı. Orada rakip klan kalesinde temizledi. Kaya saçarı da indirdi. Yavaştan uçan kışlasında gönderdi kralıyla birlikte. Madenciler önden, biniciler arkadan. Peş sıra Karagız ve ihtiyarı da gönderdi. Güzel bir şekilde giriş yaptı köye. Girişte hemen bir şifa büyüsü desteği. Dış tarafı kral temizliyor Pekka büyücülerle birlikte. Şu anda Ordu binaya doğru ilerliyor. Büyük korucunun gücünü de kullandı o noktada. Uçan kışladan çıkan yetiler de şu anda savaşa dahil oldular. Binada indirildi. Merkezdeki şifa büyüsünden faydalanıyor madenciler. Rakip kraliçeyi de indirdiler o noktada. Karagız şu anda savunmaları indire indire devam ediyor. Kartal topunu şu anda indiriyorlar tekli cehennem kulesine. Şimdi kilitlendi Karagız. Kalkanını da fırlattı. İkinci kaya saçar da indirildi. Kralın gücü hala duruyor. Bakalım madenciler ilerlemeye devam ediyorlar. Karagız daha fazla dayanmadı. Kralın gücü de kullanıldı o noktada. Şu anda son bir X'yi Büyücü Kulesi, Okçu Kulesi ve Bombacı Mülayim Kulesi kaldı. Onlar da rahat bir şekilde indirecekler madenciler tarafından. Son olarak X'ye de indiriliyor. Güzel bir üçlük atmış buraya Önal. Ellerine kollarına sağlık diyorum. İkinci üçlükle devam ediyoruz. İkinci üçlük Solo Türk hesabıyla Şahin atmış olduğu üçlük. Kraliçe yürüyüşü, binici madenci kombinasyonu. En üst köşeden kraliçesini yürütmeye başladı. Köşeden balonlarla tuzakları aktif ediyor şu anda. Tesla'ları da indiriyor. Bakalım kraliçe tuzakları birer birer indirerek ilerliyor. Kraliçeye hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Karagız da indiriliyor orada. Rakip klan kalesinden elektro ejder balonlar geliyor. Hemen geliş yönüne bir zehir büyüsü, süper bombacı mülayim. Köşe noktadan duvar açmak için süper bombacı, normal bombacı mülayim, bir anda süper bombacı mülayimle karıştırdım. Bombacı mülayimlerin geri kalanı gönderildi. Köşe noktadan duvar şimdi açılabildi. Rakip kralı da indirecek o noktada, orada bayağı bir tuzak tekrardan aktif oldu. Ve arka taraftan bir tane büyücü yardıma gönderildi. İskeletler indiriliyor. Kraliçe güzel bir şekilde içeriye doğru ilerletildi. Klan kalesi de temizlendikten sonra yavaştan artık uçan kışla ve kral, biniciler, madenciler savaşa dahil edilecekler. Şimdi uçan kışla kral köşe noktadan gönderildi. Kraliçe temizliğine devam ediyor. Köşe, sol koridor, sağ alt koridor açıldıktan sonra madenciler savaşa dahil edildiler. Peşlerinde ihtiyar biniciler. Karagız da şimdi gönderildi. Kraliçe sol tarafta temizliğini devam ettirirken binici madenciler merkez doğru ilerliyorlar. Girişte hemen bir şifa büyüsü desteği.
Kartal topuna hemen bir buz büyüsü. Belediye binasına, çoklu cehennem kulesine bir buz büyüsü takviyesi daha. Şu anda merkezde büyük korucunun gücü de kullanıldı. Bina indiriliyor. Kraliçe o noktada temizliğini sürdürüyor. Kraliçenin gücü de kullanıldı. Alt taraftan kralın gücü de kullanıldı. Bina da indirildi. Orada çarşı pazar karıştı. Çoklu cehennem kulesi de indiriliyor. Karagız'ın kalkanı hala duruyor. Fırlatılmadı. Son bir büyücü kulesi kaldı savunma olarak. O da rahat bir şekilde indirildi. Şahin buraya mükemmel bir üçlük atmış. Kalkanı da fırlatmış. Binici üçlüyü gördük. İkinci köyde de binici madenci üçlüyü. Şahin'in ellerine kollarına sağlık diyorum. Üçüncü üçlüğe devam edelim. Üçüncü olarak Ahmet'in atmış olduğu üçlük. Gördüğünüz gibi aşağılara indikçe rakipler kolaylaşmaya başladı. Usta bir de gerçekten güzel rakipler denk geldi. Şöyle direkt merkezi deprem büyüleriyle açmış Ahmet. Bina beşinci seviye, kartal topu maksimum seviye, kaya saçarlar max seviye, kahramanlar yetmiş iki altmış üç, Karagız max seviye. Üst tarafı elektro ejderle açıyor. Yetileri de şimdi gönderdi koridor açtıktan sonra. Kral, kraliçe, büyük koruyucu ilerliyor şu anda merkeze doğru. Yeti atıcılar, büyük koruyucunun gücü girişte kullanıldı. Karagız da arka taraftan doğru ilerletiliyor. Bakalım orada tek cehennem kulesine doğru ilerliyor Karagız. Tek cehennem kulesine yakalandı. Şimdi kalkanı fırlattı. Merkezde bina da indirildi. Kraliçe dışarıdan doğru ilerliyor. Merkezde kral yetiler var. Bakalım kral şu anda tek cehennem kulesine yakalandı. Kralın gücünü de kullandı. Tek cehennem kulesi de indirildi. Kartal topuna ulaştı şimdi kral. Rakip kralı da ulaştı. Alt taraftaki tek cehennem kulesi duruyor. Kral o noktada rakip kralı da temizledi. Şifacılar kralı tanklıyorlar şu anda Barbara ile birlikte. Bir tane şifacı tanklıyordu. O da X yayına telef oldu. Kraliçenin gücü hala duruyor. Yetiler dışarıya çıkmaya çalışıyorlardı. Şimdi X yayına doğru dönmeye karar verdiler. Seri top var. Çift top. O da indirildi. X yayı da indiriliyor. Şöyle dört x yapıyorum artık. Geri kalan işlem temizlik. Herhangi bir savunma birimi kalmadı. Ordu kampı da indirildi. Güzel bir işlikle buradan çıkmış Ahmet. Ellerine kollarına sağlık diyorum Ahmet'in de. Bir sonraki üçlükte devam edelim. dokuzuncu köye Adana Demir Emre kardeşimizin atmış olduğu üçlük.
Kraliçe yürüyüşü birinci madenci kombinasyonu yine yarı yarıya sağlam bir köy. Bina beşinci seviye, kartal topları, kartal topu max seviye, kaya saçarlar max seviye. Güzel bir şekilde koridor açtı. Kraliçeyi binaya doğru ilerletiyor. Cehennem kuleleri max seviye. Kraliçe sola doğru kaydı şu anda. İstediği şekilde kraliçeyi ilerletemedi ama kraliçe şimdi sağa doğru dönecek. Rakip kralı da indirecek o noktada. Hemen oraya bir buz büyüsü takviyesi gönderdi. Rakip de de X yayına. Şu anda X yayı indiriliyor. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderiyor. Rakip Warden da indirildi. Şimdi binayı indiriyor. Hemen bina inerken köşe noktadan uçan kışla kralını gönderdi. Hemen orada bina inmeden bir buz büyüsü takviyesi de gönderdi binaya. Süper bombacı mülayim duvarı açmayı başardı. Rakip klan kalesinden elektro ejder balonlar geliyor. Madenciler de şimdi savaşa dahil edildiler. Orada rakip klan kalesi temizleniyor. Bakalım bayağı riskli bir şekilde elektro ejderi de temizlemeyi başardı kraliçe. Kralın gücü de kullanıldı. Binici madenciler şimdi merkez doğru ilerliyor. Sol tarafta kraliçe, sağ tarafta kral. Uçan kıştan çıkan biniciler, merkezden ilerleyen Karagöz. Binici madenciler, kral, büyük korucunun gücü de kullanıldı. Kartal topuna doğru şimdi ulaşıyor. Ordu çoklu cehennem kulesi de hemen bir şifa büyüsü desteği daha göndermiş. Emre sol tarafı kraliçe temizlemeye devam ediyor. Rakip Karagöz da indirildi. Karagöz'ün kalkanı hala duruyor. Çoklu cehennem kulesi de indirildi. Son olarak artık dışarıda üç tane okçu kulesi kaldı. Karagöz kalkanı fırlatmasını bekliyoruz artık. Şimdi kalkanı fırlattı Karagöz. Geri kalan işlem temizlik. Emre'nin de ellerine kollarına sağlık diyorum. Şöyle dört x yapıyorum. onuncu köye Cebar'ın atmış olduğu ışıkta devam ediyorum. Kartal topu max seviye, kaya saçarlar max seviye, cehennem kuleleri max seviye, iki tane X'yi max seviye, bayağı bir sağlam bir köy. Bu köy nasıl bir altta oldu? Enteresan. Duvarları da köy binası on bir max seviye duvarları. Arada köy binası on iki duvarları da var. Kraliçeyi şimdi yürütmeye başladı Cebar. Sağ taraftaki koridoru tamamen temizledi. Sol tarafa da hemen bir bebe ejder takviyesi gönderdi.
Direkt kraliçeyi Cehennem Kulesi kartal topu rakip kraliçeye doğru ilerletiyor şu anda. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi gönderdi Cabbar. Bombacı mülayimler duvar açmak için gönderildi o da. Çoklu Cehennem Kulesi durdurunca hemen çoklu Cehennem Kulesi'ne bir buz büyüsü. Duvar şimdi açıldı. Kraliçe güzel bir şekilde içeriye doğru ilerletildi. İki tane binici göndererek sol taraftaki topu da temizlemiş oldu. Rakip klan kalesinden çıkan elektro ejder ve balonları da şu anda temizliyor. Kaya saçarı da indirdi. Güzel bir şekilde giriş yapmış köye Cabbar. Kral ve uçan kışlasını da gönderdi. Şu anda köşeden kartal topu da indiriliyor. Tekli Cehennem Kulesi yakalamıştı kraliçeyi. Tekrardan kurtuldu. Şöyle kraliçe sağ tarafı temizliyor. Kral büyücüler sol tarafı açıyorlar şu anda. Koridoru bayağı açtı. Madenciler önden. Büyük koruyucu Karagöz arkadan doğru gönderildi. Şu anda kraliçe binayı da indiriyor. Çok fazla karşınıza çıkan düzenlerden bir tanesi arkadaşlar. Uçan kışladan çıkan biniciler de sol taraftan doğru savaşa dahil edildiler. Büyük koruyucunun gücü de kullanıldığı o noktada tek cehennem kulesi de indirildi. Kaya saçar ve çoklu cehennem kulesinin olduğu noktaya hemen bir şifa büyüsü desteği gönderildi. Rakip kralı da orada Karagöz indirecek şimdi. Şöyle bir şifa büyüsü desteği daha gönderdi o noktada. Son öfke büyüsünü de gönderdi binici madencilere. X yaylarına doğru biniciler atladı. Kral sağ taraftan doğru dışarıya doğru ilerlemeye karar verdi. Şifacılar kral ve barbarlarının peşinde. Biniciler son X yayını da indirmeyi başardılar. Karagöz, Tesla ardından şimdi Okçu Kulesi'ni indiriyor. Son iki üç savunma. Cabbar'ın da ellerine kollarına sağlık diyorum. Güzel bir üçlükte buradan çıkmış. Hemen dört x yapıyorum. on birinci köye Yusuf'un atmış olduğu üçlük, kraliçe yürüyüşü, binici madenci kombinasyonu. on dördüncü ve on beşinci köy daha zayıf. Onları izletmeyeceğim arkadaşlar. on bir ve on ikinci köye atılan üçlükleri de sizlere izleteceğim. Çok fazla ligde veya kupada karşınıza çıkan düzenler. Yusuf burayı binici madenciyle üçlemiş. Orada bir tane şifacı indirdi. Hava savunması rakip klan kalesinde çıkartmayı başardı Yusuf şu anda. Hemen bir zehir büyüsü takviyesi.
Elektro da indiriliyor. Balonlar şimdi çıktı. Çoklu cehennem kulesi de var o noktada. Onu da rahat bir şekilde kraliçe indirecek. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderdi kraliçeye. Köşe noktadan bombacı mülayimlerle duvar açtı. Uçan kışla ve kralını gönderecek şimdi. Sonrasında binici madenciler de savaşa dahil edilecekler. Karagız ve büyük koruyucuyla birlikte. Şimdi rakip Karagız'ı indiriyor. Köşe noktayı temizledikten sonra direkt binici madencileri merkez doğru ilerletecek. Orada tekli cehennem kulesi kraliçeyi yakaladı. Kraliçenin gücü kullanılarak rakip kraliçe de indirildi. Binici madenciler de üstten savaşçılar dahil oldular. Girişte hemen bir öfke büyüsü takviyesi, şifa büyüsü takviyesi. Kraliçe tekrardan tekli cehennem kulesine yakalandı. Belediye binasına ve kaya saçara bir buz büyüsü. Büyük koruyucunun gücünü de kullanmış Yusuf o noktada. Uçan kışladan çıkan biniciler de savaşa dahil oldular. Hemen merkezde bir şifa büyüsü desteği daha gönderdi Yusuf. Şu anda kaya saçar şifacılara sıkıyor. Kaya saçar da şimdi indirildi son anda. Tekli cehennem kulesi de indiriliyor. En dıştan zaten Pekka tanklıyor. Büyücüler temizleyerek geliyor. Son kalan savunmaları rahat bir şekilde Karagız indirecek. Şifacılar Karagız'ı tanklıyor. Son olarak hava savunması da indiriliyor. Ve geri kalan işlem temizlik. Yusuf'un da ellerine kollarına sağlık diyorum. Bir sonraki üçte devam edelim. Şöyle dört x yaptım. Ankara'da Emrah'ın atmış olduğu üçlük. Yeti atıcı kombinasyonu. Şöyle giriş dört x yapıyorum. Dedeyi yürütmeye başladı. Dede yürüyüşünü biraz daha hızlandırayım. Şöyle dört x. Hemen normal aldım merkezi. Depremlerle açtı. Köşe noktadan uçan kışlasını gönderdi. Pekka şu anda tanklıyor. Büyücüler temizliyor o noktada. Köşeyi güzel bir şekilde açıyor. Büyük koruyucu da indiriliyor. İki buz golemi, yetiler, atıcılar şu anda kral da savaşa dahil edildi. Kraliçe ile birlikte direkt merkez doğru ilerletecek orduyu. Merkezde hemen öfke büyüsü takviyesi. Büyük koruyucunun gücünü de kullandığı girişte.
Çarşı pazar karıştı yine merkezde. Rakip klan kalesinde hemen bir zehir büyüsü yapıştırdı. Bina da indirildi. Tekli cehennem kulesini Yeti indiriyor şu anda. Kraliçe yine dışarıdan doğru gitmeye karar verdi. Bir tane de kelle avcısı var Emrah'ın. Hemen bir öfke, iki buzu duruyor hala. Karagöz sol alttan doğru temizliğine devam ediyor. Kraliçe dışarıdan temizliyor. Yetiler merkezde kralla birlikte kartal topuna ulaşmaya çalışıyor şu anda ordular. Buz golem etrafı dondurdu. Karakız şimdi kalkana, kartal topuna atak yapmaya başladı. Kalkanı da fırlatacak. Son bir buz büyüsü, bir öfke büyüsü arttı. Onları da arttırarak üçlemiş oldu. Öfke büyüsüne gerek bile kalmamıştı. Kral kraliçenin gücü de kullanıldı, kullanıldı. Temizlik işleminde kullanmayı tercih etti Emrah. Emrah'ın da ellerine kollarına sağlık diyorum. Kelle avcısında artık son altın deposunu indirmekte kullanmış Emrah. Bakalım. Evet arkadaşlar, savaşın sonunda artık şampiyon üç ligine geri dönüş yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum bizim adımıza. İnşallah sizin savaşlarınızda, sizin liginizde iyi geçmiştir. Nasıl geçti onu da yorumlarda belirtin bakalım. Klan Savaşları liginiz nasıl sonuçlandı, neler oldu yazabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı eksik etmeyin. Şimdi hoşça kalın. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.